Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barış sürecini destekliyor, çalışmaların en kısa sürede müjdeli haberlerle neticelenmesini temenni ediyoruz. Türkiye, Ermenistan kulvarında da karşılıklı olumlu adımlar atıyoruz. Azerbaycan, Ermenistan barış sürecinde kaydedilebilecek gelişmeler Türkiye, Ermenistan normalleşme sürecine de olumlu yansıyacaktır. Değerli dostlar, ayrılmaz bir parçası olduğumuz Balkanların refah ve huzuru için yapıcı rol oynuyor, bölgedeki tüm aktörlerle yakın işbirliği içinde hareket ediyoruz. Bosna Hersek'in egemenliği, siyasi birliği ve toprak bütünlüğünün önemini Barışı Uygulama Konseyi Yönlendirme Kurulu üyesi olarak her platformda vurguluyor, EUFOR Althea harekatına olan katkımıza özellikle devam ediyoruz. Geçen yıl üstlendiğimiz KFOR komutanlığını başarılı bir şekilde sürdürüyor, Belgrad, Priştine diyalog sürecini destekliyoruz. Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'i ilgili tüm tarafların meşru menfaatlerine saygı duyulan bir istikrar ve refah bölgesi olarak görmek istiyoruz. Deniz yetki alanlarının uluslararası hukuka göre sınırlandırılması, seyrüsefer serbestisi ve emniyetiyle deniz ticareti konuları başta olmak üzere işbirliğinin geliştirilmesi tüm bölgenin müşterek menfaatinedir. Türkiye, enerji ve çevre başta olmak üzere her konuda yapıcı işbirliğine hazırdır. Komşularımızdan aynı yaklaşımı bekliyoruz.